Şubat ayını bitiriyoruz. Mart ayına başlıyoruz arkadaşlar. bir Mart iki bin yirmi beşte Şok Market'teyiz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Yorumlarla bulunun arkadaşlar. Hemen ben başlıyorum. Tren seti iki yüz kırk dokuz lira. Yarış arabası yüz on dokuz. Elektro gitarımız var. yüz yirmi dokuz lira arkadaşlar. Trafik seti yüz liradan satışta. Uzaktan kumandalı yarış arabası da gelecekmiş arkadaşlar. üç yüz doksan dokuz lira. Minki bebek dostum iki yüz doksan dokuz. Mutfak setimiz geliyor yüz yirmi dokuz. Su halka oyunları elli lira arkadaşlar. Melisa tren seti gelecek yüz kırk dokuz. Bir de otantik elbiseli bebek geliyor arkadaşlar yüz doksan dokuz lira. Ördek olta setimizi de ekleyelim. Bu da seksen lira arkadaşlar. Kitap çeşitleri geliyor. Okul öncesi ilk basamak tanesi elli liradan satışta. Ve her zaman olduğu gibi kasa arkası ürünler yine Şok Market'te arkadaşlar. Duru duş jeli, Familia dev havlu, Nescafe ikisi bir arada, üçü bir arada ürünleri, Tat'ın mayonez ve ketçapı, Cif'in krem çeşitleri arkadaşlar. Bu hafta indirimli ürünler arasında. Geçiyoruz. Şok ekstra ürünler Şok Market'ten alınan arkadaşlar. Adı üstünde değil mi? on altı bin dokuz yüz doksan dokuz liraya T L C elli inç televizyonumuz var. altmış beş inç Samsung televizyon almak istiyorsanız elli sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Fenoti kırk iki inç televizyon ise yedi bin yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Akıllı L E D projeksiyon taşınabilir ürünümüz var iki bin doksan dokuz lira. Kokoni üç D yazıcı yine Şok Market'te arkadaşlar dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Powerbank'imiz var bin yüz doksan dokuz. Mercan tutucu metalik yeşillik telefonumuz var arkadaşlar. Y yirmi iki yüz yirmi sekiz gigabayt ürünümüz sekiz bin doksan dokuz lira. Xiaomi on dört C telefon ise arkadaşlar sekiz bin beş yüz elli dokuz lira. Singer dikiş makinesini de ekleyelim. beş bin altı yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. bir Mart iki bin yirmi beş ürünlerini sonlandırdık. Kırtasiye T V'den hiçbir zaman ayrılmayın arkadaşlar.